Anlatabildim mi? Kadın diyor ki ya ben bakireyim, yaşayamam. Ya daha önce yaşadıysa, seninle yaşamak istemiyorsa demek ki seni o kadar da arzulamıyor. Ama aynı zamanda yedekte tutmak için de seninle sexting yapabilir. Yani bu iş böyledir kardeşim. Ya arkadaşlar bakın, ben de çok kez yaşadım. Ben de çok kez gördüm böyle durumları. Örnek veriyorum, kadınla bir seks konuşması yapabilirsin veya cinselliği de yaşayabilirsin. Kadın bir bakarsın iki hafta sonra manita yapar. Yani bu çok farklı bir olgu arkadaşlar. Artık toplum çok başka bir yerde. Anlatabildim mi? Kadınlarda, kadınların birçoğunda artık şu mantık var. İşte ilişkim yokken çapkınım, ilişkim varken sadığım. Ya bunu sadıklık ve çapkınlık kardeşim bak. Diyorsun ki yani eğer biriyle duygusal bir bağ içinde değilsem ben etik dışı davranırım. Buna da gayet hakkım var. Ancak biriyle duygusal bağ içindeysem tamamen her şeyim etik olur. Nezaket çerçevesi içerisinde, adab muaşeret çerçevesi içerisinde kendimi o ilişkiye yansıtırım. Ve bunu da karşı taraf kabul etmek ve buna inanmak zorunda. Oldu canım. Başka? Tabii. Evet. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Maalesef öyle bir şey yok. Yani manipüle edilirseniz yapacak bir şey yok tabii ki. İstiyorlar. O tatlı daha iyisini istiyorlar. Tamam mı? Erkeğin özünde kabalık vardır kardeşim. Testosteronun getirmiş olduğu kabalık vardır. Sen duygusal bir feminen bir kadın gibi davranıyorsun. Dişil enerjisi yüksek bir erkek ya. Yok oğlum böyle bir şey ya. Romantizm falan filan. Ne romantizmi? Oğlum senin benliğinde, senin özünde, tamam senin özünde üremek var. Üremek var. Soy devamı var. Siz manyak mısınız kardeşim ya? Seçilmiş aile bireyidir aslında. Tamam mı?
Doğrudur abi.
Seçilmiş, bak arkadaş seçilmiş kardeştir. Şimdi etrafınızda bu tarz abazalar varsa direkt yol verin kardeşim. Hiç düşünmenize gerek yok. Abi aynısını yapınca bana kötü davranıyorlar. Ben de o ortamdan uzaklaşmak istemiyorum. Ne yapacaksın o ortamın betası olup? O ortamın suistimal edileni olup ne yapacaksın? Bakın arkadaşlar, sizi suistimal eden insanlar olduğu zaman o insanlara onların aynı tavrıyla giderseniz insanlar size şunu der. Sen değiştin.
Aynısı oluyor abi.
Anladın? O yüzden minnet etmeyin kardeşim. Özellikle bakın erkeklerin, bak beta erkeklerin, alfa olma yolunda ilerleyen erkeklerin ilk yapması gereken şey etrafındaki abaza erkeklerden kurtulmaktır. Tamam mı? Abazaların yanında alfa olamazsınız. Bunu kafanıza yazın.
Ne? Şimdi arkadaşlar masküleniteyi, ataerkil toplumu, ataerkil düzeni zehirli diye aktarmaya çalışan insanlar toplumda sosyal baskıyı hissetmek istemeyen alfa dul kadınlar topluluğundan oluşuyor. Tamam mı? Feminizmi körü körüne savunup, ya bu ikinci dalga feminizm olayı var ya, hani biz istediğimizde beraber olacağız, vücut benim, işte karar benim falan filan, böyle bu tarz takılıp takılıp sonra herhangi bir erkek tarafından hala değerli kategoride bulunmayı isteyen kişiler var ya, solipsizmi en had safhalara çıkmış. E bunlar tabii ki masküleniteyi kötüleyecekler. Çünkü kadın istiyor ki ben yıllarca istediğimi yapayım, yıllar sonra yine de bir alfayı istediğim zaman onu çekip hayatıma alabileyim. Yok öyle bir kavram. Öyle bir kavram yok kardeşim. Zamanda harcamayacaktın kendini. Anlatabildim mi? Harcamayacaktınız arkadaşlar. Bakın ben hiçbir zaman hiç kimsenin seçimleriyle alakalı bir şey söylemem. Kimseyi de yargılamıyorum. Umurumda da değil. Açık konuşmak gerekirse. Herkes seçimleri yaparken özgürdür. Ancak aynı zamanda herkes de kendi seçimlerinin sonuçlarına esirdir. Tamam mı? Bu kadar basit. Yani sen bir seçim yapmak istiyorsun ama seçimin, o seçimin hiçbir zaman sonuç olarak negatif tarafı olmasın istiyorsun. Böyle bir kavram yok. Tamam mı? <clears throat> Böyle bir kavram yok arkadaşlar. Yani hor görülmüş, hırpalanmış, yıpratılmış, e, psikolojik travmalar edinmiş kadınları yalnızca betalar kabul edecektir. Bu işin lamıcımı yok. Ha, kadınların yüzde sekseni zaten betaları, yani yönetebilecekleri erkekleri tercih ediyorlar evlenirken. Neden? Çünkü alfalar onları istemiyor ki. İstemiyorlar kardeşim. Bak sen bir şehirde yaşıyorsun, tamam mı? Büyük şehir, küçük şehir hiç fark etmiyor. Ve artık günümüz dönemi diyorsun ya hani işte iki bin yirmi dört yılındayız. İşte uzay çağındayız, teknoloji çağındayız. Teknoloji çağında olduğumuzu biliyorsan teknolojinin de ne kadar ileri seviyede olduğunu biliyorsundur. Yani şu an herhangi bir <clears throat> sen herhangi bir erkekle ya da birkaç erkekle bir şey yaşadın. Örnek veriyorum. Bu adam zaten seni kimlerle takipleştiğine bakıyor. Sonra o kişilere bakıyor. Aa bizim diyor falanca Ahmet de diyor bu ortak arkadaşmış. Şuna ben bir sorayım diyor. Ondan sonra Ahmet bakıyor ki kanka ben takıldım onunla diyor. Mehmet bakıyor kanka ben de takıldım. Ali'ye bakıyor Ali ben de takıldım. Veli diyor ben de takıldım. Sonra diyorsun ki geçmişimde yargılama beni. Oğlum tamam da kardeşim. Yani billboard gibi olmuşsun. Böyle de olmaz. Anlatabildim mi? Böyle de olmaz yani.
Yani teknolojinin e, sizin üzerinizde olumsuz etki bırakacağını da düşünmeniz lazım. Teknoloji sadece olumlu yönde yok. Arkadaşlar. Yani bununla takıldım, onunla takıldım. Şimdi bakın hiç kim olursa olsun, toplumdaki erkek de olsa, kadın da olsa, tamam mı? Geçmişi sağlam bir zemin üzerine oturtulmamış kadınlar hem kadınlar tarafından hem de erkekler tarafından saygı görmezler kolay kolay. Tamam mı? Görmezler arkadaşlar. Bu işin lamıcımı yok. Niye? Çünkü bak insanlar şöyle düşünüyor. Size en basit mantıkla söyleyeyim. Mesela sen bir kadın olarak nesin kardeşim? Onay noktasın değil mi? Doğurgan tarafsın. Yani senin bir duruşun olmak zorunda. Ama sen duruşunu yitiriyorsun. Ve toplumda buna şaşırması gayet normal. Sen nasıl bir erkeğe örnek veriyorum duruşunu falan seviyorsun, tavrını seviyorsun. Adam sana ufak bir cinsel yaklaşımda bulunduğu zaman hemen uzaklaşıyorsun böyle. Niye? Sapık gözüyle bakıyorsun. E sana da aynı şekilde bakıyorlar işte. Siz bu gerçeği idrak edemiyorsunuz. Tamam mı? Sadece erkeklere, yani bu dünyanın olumsuz etkileri sadece erkeklere işlemiyor arkadaşlar. Size de işliyor. Kadınların özellikle bunu kabullenmesi lazım. Bunu kabullenmeyen kadınlar ne oldum ne olacağım falan filan derken yaşlanır giderler. Tamam mı? Artık kedi mi bakarsınız köpek mi bakarsınız orasını ben bilmem. İstediğinizi yapabilirsiniz. Beni de ilgilendirmez. Ama olumsuz etkiler hepinize olacaktır.